Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftimiz uzun yıllardır sevgililer ve çiftimizin yazda düğünleri bekleniyor. Biz de muhteşem çiftimizin yepyeni karelerini, en özel ve en güzel karelerini her zaman sizlere sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.